Buradan ileriye başkanım en fazla böyle.
Şeyde, dolunun olduğu yere de gidebilir miyiz?
Tülü direğiyle yıkılanlar da var.
Girme girme. Tamam.
Şuraya baksana şu şeye.
Bura en hassas şey.
Allah. Kar yağsa kar kalmaz böyle ya.
Evet, vekilim bak. Burada vekilimle konuşalım mı?
Vallahi incelemeden ziyade biz vatandaşın sıkıntısını paylaşmaya gayret ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Vekilimizle, bölgemizde şu anda vekilimizle, Ziraat Odamızla birlikte vatandaşın derdini paylaşmanın gayreti içerisindeyiz. Çok ciddi bir afet var. Malum çok ciddi bir hasar var. Ben bütün Esenpınar halkına ve diğer çevre köylerde bulunan çiftçilerimize geçmiş olsun diyoruz. Cenab-ı Allah beterinden korusun. Çiftçinin hali bu. Yani dolu yağdığında ciddi bir risk alarak ürün elde etmeye gayret ediyorlar. <clears throat> Tabi bu gayretin neticesinde de 5-10 kuruş para ederse, fiyatlar iyi olursa ya işte herkes onu söyler. İşte domates şu kadar fiyattaydı, elma şu kadar fiyattaydı diye insanlar fiyatı görürler ama çiftçinin asıl problemini, çiftçinin çektiği sıkıntıyı kimse görmüyor maalesef. Ben yetkililerin bu konuya duyarlı olmasını hasreten istirham ediyorum. Devletimiz tabii güçlü, devletimiz güçlü kollarını, güçlü ellerini inşallah buraya uzatacağından eminiz. Çünkü
Ben de bütün köy halkımıza ve Erdemli hemşerilerime geçmiş olsun diyorum. 24 saat sonra durum bu. 24 saat sonra sanki kar yağmış gibi. Ki burası en modern tesislerinden bir tanesi. Birçok tesisin üzeri fileyle kaplı değil. Bunlar doluya karşı da önlem almalarına rağmen o kadar şiddetli bir dolu yağmış ki fileleri de seraları da yıkarak bunun altındaki elma bahçelerine zarar vermiş. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Tabii Erdemli'de geçtiğimiz yıldan bu tarafa üst üste çok yoğun afetler, sel, fırtına, don afetleri yaşadık. Birçoğunda da devletimizin yetkilileri gelip yerinde tespitler yapıldı buralarda ama geri dönüşüm çiftçilerimize olmadı. Burada koronadan dolayı ülkenin en çok üretime ihtiyacı olduğu bir zamanı yaşıyoruz. Taşın içinde ekmek mücadelesi yapan bu insanların zararı devletimiz tarafından telafi edilmelidir. Bunlara acil nakdi yardım gönderilmelidir. Bunu
Bu dolu afetinden dolayı geçmiş olsun diyorum. İnşallah yaralarını bir an önce saracağız. Gerek milletvekillerim, gerek devletimiz nezdinde, gerek ilçe tarım müdürlüğümüz, Ziraat Odası olarak biz de bütün çiftçilerimizin yanındayız. Türkiye'de turfanda elmanın yetiştirildiği ilk olarak bölge Erdemli'nin Esenpınar Mahallesi'dir. Türkiye'ye turfanda elma buradan gider. Burada kalite yüksektir.
Ondan sonra bura bakırla kavuşması gerekiyordu. Tamam, bunun kavuşması için de yaklaşık 20-25 gün süre alır. Bu 20-25 süre içerisinde ağaç buranın içerisindeki öz suyunu kaybediyor. Öz suyunu kaybettikten sonra yukarıdan aşağı doğru ağaç kurumaya meydana geliyor.
Yaptı bizim o bir 10 yaşlar.
Ya tül sistemini dört dörtlük yani iyi olan kısmen.
Yani şimdi o tüle binen yük 100 kilo varmıştır ya dün.
Başkanım onu vekilim onu görmem.
500 kilo vardı ya. 500'den fazla ya. Kaldır 4 kişi kaldırdı.
200 kilo.
Dün Esenpınar Mahallesi'ne yağan dolu afeti, bahçemizin durumunu görüyorsunuz. Hiçbir şey kalmadı. 2020 yılında artık elma namına buradan köyden bir şey alamayacağız.
2,5 saat sürdü. Mesela önce küçük toludan başladı, büyük toluya doğru. Büyüdük sıra, büyüdük sıra şey yapamadık, eve gücüm kaçtık kendimiz bahçeden yani. Bahçede epey mücadele yaptık ama kurtaramadık.
Hanım, dün itibariyle ilçemiz Esenpınar Mahallesi'ne dolu afeti, dolu yağışı olmuştur. Afet görülmüştür. Afette kivi bahçelerimiz, açıkta bulunan kivi bahçeleri %80 ve üzeri tamamen zarar görmüştür. Elmalarda üzeri tül çekili olanlarda gene %80 ve üzeri çok şiddetli bir yağış olmuştur, dolu yağışı. Ve iki ekiple birlikte tespit çalışmalarına başladık. Genel olarak arazide kivi bahçelerinde üzerinde tül olmadığı için %100'e varan, yani tamamen artık bu sene ürün alınma şansı kalmamış ve büyük bir zarar oluşmuştur. Elmalarda üzeri tül çekili olan elma bahçelerinde de %80 ve üzeri zarar oluşmuştur.
Esenpınar mahallemize ve Veyselli mahallemizdeki tüm çiftçilerimize geçmiş olsun. Allah inşallah bir daha böyle bir afetler yaşatmasın. Geldik bugün, dün olan bir olaydı bu. Bugün geldiğimizde özellikle açıkta olan elmalarımızın ve kivilerinin tamamının %80 oranında zarar gördüğünü gördük. Yani artık bu yıl ve önümüzdeki yıl bile herhalde meyve veremez.
Orayı. Şey mi? Nasıl bir şey yapacağım?